Hakikaten ilçemize bu bayram sürecinde çok ciddi bir talep oldu. Özellikle ülke içinde vatandaşlarımız bu bayram tatilini değerlendirmek için büyük ölçüde Ayvalık'ı tercih ettiler. Tabii Ayvalık zeytiniyle, zeytinyağıyla, adalarıyla, deniziyle hakikaten insanlarımıza hem görsel, hem kültürel, hem mimari birçok keyfi yaşatıyor. Malum pandemi nedeniyle 2 yıldır insanlarımız evlerinden dışarı çok çıkamadılar. Bu süreçle birlikte de pandemi biter bitmez Ayvalık'ın tercih edilmesi de bizleri son derece memnun etti. Biz bu yaz sezonunda da yine Ayvalık'a tüm hemşerilerimizi bekliyoruz.
Ayvalık Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanı Melih Çakırcı. Bayram inşallah 9 gün tatil olacak. Ama Ayvalık'ın şöyle bir konusu var. Ben her zaman şunu söylüyorum. Ayvalık Ege'nin incisi, Türkiye'nin birincisi bir konumunda. Dolayısıyla Ayvalık'ın güneş, doğa yönünden zengin olması Ayvalık'a gelen turist sayısının da misafirlerimizin de sayısını arttırıyor. Özellikle bayramda %90-95 oranında, belki de %100 doluluk oranı olacaktır. Bu da Ayvalık esnaf ve sanatkarlarına ekonomide büyük bir canlılık getirecektir. Özellikle Çanakkale 1915 Köprüsü yapıldıktan sonra Avrupa yakasından gelen, Tekirdağ ve Edirne'den gelen vatandaşlarımız Ayvalık'a büyük, büyük bir katkı sağlıyor.
Edirne'den çıkan bir Ayvalık'a tatile gelecek olan bir turisti, bir misafirimizi düşünürsen vatandaşımızı, gerek zaman kaybı, gerek akaryakıt kaybı ve gerekse de vakit, gerekse de kilometre uzunluğundan dolayı Ayvalık'a gelmiyordu. Şimdi Avrupa'dan gelen özellikle dediğim gibi Edirne, Tekirdağ, işte özellikle yine İstanbul'da Büyükçekmece, Küçükçekmece, Bahçeli Evler gibi İstanbul'un büyük ilçelerinden 1915 Çanakkale Köprüsü'nü kullanıp gelmeleri daha kısa sürede Ayvalık'a ulaşıyorlar. Bu da tabii ki Ayvalık'ta ciddi bir ekonomi canlılığı sağlıyor, söz konusu oluyor. Yani düşünün Edirne'den Avrupa yakasından özellikle Edirne, Tekirdağ'dan dediğim gibi İstanbul'a, Ayvalık'a, İstanbul üstünden Ayvalık'a gelecek olanlar dediğim kriterlerle biraz vazgeçebiliyorlardı. Oysa şimdi Çanakkale 1915 Köprüsü'nün yapılmasından dolayı Avrupa yakasından daha hızlı ve daha bir kalabalık turist bekliyoruz. Köprüyü, Çanakkale Köprüsü'nü kullanarak yerli ve yabancı turistin buraya gelmesi daha kısa oluyor. Şimdi düşünün Edirne'den diğer Bursa yolunu kullanabilecek bir Avrupalı turistin ve yerli ve yabancı turistin dediğim gibi vakit ve kilometre kaybı oluyordu. Evet, İstanbul'dan Ayvalık'a Bursa üstünden 4 saatte oluyordu ama Avrupa'dan İstanbul'a geçinceye kadar, Bursa'ya kadar bir 4 saatte öyle geçiyordu. Dolayısıyla 8 saatte buluyordu. Ama şimdi Çanakkale 1915 Köprüsü'nü kullanarak Edirne Tekirdağ üstünden ve İstanbul'un Avrupa yakasındaki büyük ilçelerden 3 saatte Ayvalık'a girmiş olacaklar. Bu da tabii ne oluyor? Ayvalık'a akşam yemeğine gelip yemeğini yiyip tekrar 3 saat sonra iline ilçesine dönecek olan bir sürü vatandaşımız var.